Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? En sevdiğiniz challenge, ceza sahasına girmeme challenge yapıyoruz. Ve tabii ki kimle? Tolga Bekdemir'le. Bildiğiniz gibi en son on beş gün önce ameliyata girmeden önce Tolga ile video çekmiştik. on beş gün sonra da Tolga ile ilk defa konuşuyoruz. İlk defa video çekeceğiz. Siz zannediyorsunuz ki biz her gün konuşuyoruz. Aslında grupta bazen konuşuyoruz da hani bu şekilde hiç birebir konuşmuyoruz. Konuşuyor muyuz Tolgacığım?
Yok, anca yazışıyoruz.
Evet arkadaşlar, dünkü videoyu izleyenler bilir. Tolga'nın bir doğum olayı vardı. Tolga hayırlı olsun.
Eyvallah abi de daha gelmedi.
Nasıl gelmedi?
Suni şok mu ne öyle bir şey vereceklermiş.
Oğlum ben dayı oldum diye seviniyordum. Aa.
Yok daha var abi.
Ee, Tolga daha doğum yapmamış ve suni teneffüs mü yapacaklardı Tolga? Ne yapacaklardı?
Şok mu ne abi bilmiyorum.
Şok mu?
Bu acı vereceklermiş.
Tolga'ya bir acı vereceklermiş arkadaşlar. Bakalım Tolga'cığım, inşallah sağ salim doğumu yaparsın kardeşim.
İnşallah.
Arkadaşlar bugün kaleci talihimiz kim? Roberto Carlos. Hem de Legend'ı. Bu dedi ki bende Legend'ı var dedi. Ben ikonu koyarsam senin kaleci ikon ben iki Legend diye bana ağlayacak. Ben de Legend'ı koydum. Ve şöyle bir durum var. Tolga bana bugün video önce dedi ki kadroma öyle oyuncular ekledim ki, öyle ikonlar ekledim ki dedi, seni parçalayacağım dedi. Doğru mu Tolga?
Yalan.
Nasıl yalan lan? Demedim mi?
Dedim abi sen ameliyata girdikten sonra benim hesabım şansı açıldı dedim. Sonra inşallah güzel bir maç olur dedim yani. İnşallah iyi olan kazanır.
Öyle mi dedin?
Tabii.
Ee, peki. Peki arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Fantazi kadromuzla, kalede Carlos'umuzla, karşımızda bot kokimizle ceza sahasına girmeme challenge yapıyoruz. Oynat bakalım. Evet, rakibimizi bekliyoruz. Derecemiz bin dört yüz altmış. Karşımıza gelen kişi zaten bot arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz. Güncelleniyor, rakibimiz geliyor. Evet. Derecesi bin üç yüz otuz üç. Bunu söylerken de bayağı seksi oldum Tolga, haberin olsun.
<laughs> Oyunculuğu ama maşallah çok iyidir.
Bakalım bakayım Tolga'nın kadrosuna. Tolga dakika senden benden mi? Ha, sendeymiş.
Ben de ben de hallettim.
Dakikayı ayarla. Vay vay. Rummenigge'yi sağ G F'de oynatanın kendine saygısı yoktur arkadaşlar. Net söylüyorum.
Ee, yüz üç Messi olsa koyacağım da işte fakirlik.
Oğlum Rummenigge ne alaka orada lan? Santrfor'a onu koy, Ronaldo'yu sağa koy. Hadi Kaka'yı koy. Hadi Beckham'ı koy. Lan ne alaka Rummenigge ya?
Şimdi abicim bak sol açıkta plasici var değil mi?
Evet.
Ortada da füzeci var Kaka.
E- evet.
Onun önünde füzeci ve pleseci, sağında da füzeci işte. Her şeyi ben taktikli yap.
Bu nasıl taktik lan?
Tabii senin gibi bozun botlar direkt dayıyor uzunu bir tane gol atıyor maçı kazanıyor. Biz öyle değiliz.
Taktik mi yapıyorsun sen bu oyuna girerken?
Yani bak sol plese sağ füze.
He.
Anladın mı? İki yerde.
Peki. Hadi bakalım. Öyle bir şey yok.
Ay az farkla be.
Asfaltla taca çıktı Tolga. Geçen biri yazmış ki videoda, Tolga demiş ki taca mı çıktı olan yazmış.
Değil mi? Sen korner topuna taş mı düştü?
Aynen, adam korneri bilmiyor falan. Hocam Messi. Hocam Messi.
Hernandez al işte yedik.
Hocam Messi. Hocam Messi. Hocam Messi.
Abi Hernandez sana maçı sattıysa söyle bak. Bak bak. İleri geri, ileri geri. Yeni kadın şoförler gibi.
Tolga ağlamam bittiyse kardeşim oyununa devam edebiliriz.
Yok. Abi Hernandez yeni kadın şoförler gibi. İleri geri, ileri geri.
Ya he he Tolga he.
Atacağım. Bak bunun ölü yaprağı tutacak, tamam mı? Sana da o golü atacağım.
Ya sen hiçbir şekilde bana gol atamazsın Tolga.
Dedim Carlos hep füze atıyor, biraz da füze yesin.
<laughs> Hadi bakayım. Irvin aldı.
Şurada.
Bıraktı abi Neymar'a. Harikulade pas. Neymar. Neymar gidiyor.
Ana.
Cafu. Neymar. Geçti orayı. ikiye geçti. Üçü geçti. Hadi oradan. Tolga.
Carlos baba be. Erkek ya. Vur oğlum. Aferin.
Cafu uç.
Bak benim de Neymar'ım var.
Erkek uç. Aa, Neymar yeni mi çıkardın? Kaç MyClub'a çıkardın?
Abi bir K'ya.
bir K'ya mı?
Aha.
İyi. Allah bereket versin.
Oha iyi. Seni.
Aha Kaka.
Tabii eyvallah.
Bıraktı Vieira'ya. Vieira bıraktı. Bak bugün demedin abi niye Beckham oynatmıyorsun diye desene.
Niye Beckham oynatmıyorsun abi?
Bu seni hiç alakadar etmez. <laughs> Şaka şaka şeyle.
Ah,
Ee, cezalıymış.
faul. Ne yaptın yine Beckham'la? Uzun top atıp kaydın mı adamla?
Lan ne? Aynen kardeşim. Ulu atıp kaydım.
Yok, hani topa vuramayınca kaymış olursun. Yapıyorsun.
Ya he Tolga he he. Oyunun oyna. Allah'ın botu.
Ya bak bunu deyip hep gol yiyorsun ya. Benim çok hoşuma gidiyor.
Sen bana gol atamazsın.
Ama Campbell olmadığı zaman. Atarsam ikon siliyor mu? Hop. Maldini.
Abi bunu nasıl kaçırdık be?
Botsun çünkü.
Tolga eskiden ye yenersem ikon siliyor mu diyordun.
Aha.
Şimdi atarsam mı demeye başladın?
Ah!
Bot!
Aa, aha.
Ben de.
Sen neden her bana bot dediğinde hep bir atak yapıyorum? Ya şanslısın yemin ediyorum.
Tolga var ya. Hayatın istatistik kasmaktan ibaret.
Adam
Yemin ederim başka bir şey değil.
ya istatistik kasarak mı yeniyorum ben seni?
Yenemiyorsun ki. Ya yeter artık şu ayağımın altına alma. Ağzını tükürürüm senin ha.
Oyun, hop.
Ya yeter yeter. <laughs> Bıraktı Neymar.
Gel buraya.
He e erkek.
Bıraktı Neymar. Bıraktı kapıyı. Gel. Hernandez bak bu sefer maçı satma. Zaten para alıyorum biliyorum ondan.
Oğlum şuna bak hele. Her şut çekeceğim de geldi aldı.
Molla abisi.
Sevdin ha.
Hayır. Mo-
Uzun topu da sevdin ha. Erkek.
Sağ bekim boş. Bunlar futbol bilgisi. Cahil. Şimdi golü izle. Hazır ver topu şimdi bana. Vermedi. Güzel. Şunu alacağım ama. Hep istatistik pası kasıyor. Carlos. Oy.
Oy!
Carlos adam. Xavi. Oy. Abi Carlos Mahalle abisini gördün mü?
Irvin al abi. Irvin. Oha! Aha.
Irvin'miş neymiş. Aha. Ya. Aha.
Ya bu ne be? Bu ne be? Kaç paraya aldın be Campbell'ı?
Oy. Ya
He? Kaç paraya aldın?
Cristiano Ronaldo. Ağlayacağım mı? Ağlamam bittiyse maçına devam eder misin? Daha ikinci golümü atacağım. Ah. Remzi abi engelledi mi beni? Lan hayır.
Anam anam ah belim belim Tolga. <laughs> Ah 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 ah.
Abi e,
Ya ya sen niye zıplıyorsun ki? <laughs> Oğlum çok kötü ağrıdı. Devam et, devam et. Devam et. Ben bu şekilde de yenerim seni. Sen kimsin? Tolga. Tolga.
Dur abi geliyorum. Hazırım ben buradayım. Ay.
Hayırdır aslan, ne işle karıştırıyorsun?
Haber geldi de doğum şey başlamış galiba.
<laughs> Allah Allah. Oğlum senin haber vermen gerekmiyor muydu ona? Ananı avradını ha.
Ya abi yediğim gole bak. Ne kadar aldım Carlos ya.
Ya abi. Plase aşırtma atıyorum ya. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Videoda doğum başladı.
Ne abi videoda doğurdu mu?
Oha, videoda doğum başladı. Nasıl? Arkadaşlar e, Tolga'nın halası mı oluyor?
Oy.
Halam mı yengem mi Tolga?
Yenge.
Yengesi doğum yapıyor da olay ondan ibaret.
Abi
İnşallah tertemiz sağlıklı bir şekilde iki, ikisi de çıkar. Yavrucaklarını kucaklarına alırlar.
İnşallah. Ben dayı oluyorum değil mi?
He?
Ha ben dayı oluyorum lan.
Ye- yengen nereden yana?
Dayı oluyorum ben.
Nasıl dayı oluyorsun lan? Dayı olman için ablanın doğum yapması lazım.
Ben ne oluyorum ki?
Senin yengen nereden yengen?
Ben ne oluyorum?
Nereden yengen?
Abimin karısı.
O zaman
Halamın oğlunun karısı.
abinin karısıysa sen teyze oluyorsun o zaman.
Oğlum saçma oldu. Al işte.
<laughs> Oğlum amca oluyorsun, manyak mısın?
Ha evet amcayım lan ben. Oy amca kokuyor.
<laughs> Evet biliyoruz. <laughs> Şeysin.
Ya al işte.
Anladın mı Tolga?
Ay ay ay. Anladım. Hayır Irving sağ ayak. Aa vurmadı. Ama daha da vurdurtmam. Hayır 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 hayır. Abi geliyorum. Sen bana atamazsan ben sana atarım.
Hiçbir şey yapamazsın. Anca uzun topla gidersin. Hocam. Bak. Bak görüyor musun? Korkak herifi görüyor musun?
Ölü yaprak gitti. Ölü yaprak gitti.
Lan bırak. Çizgiye kadar geldi.
Ölü yaprak.
Korkak herif.
Ölü yaprak. Golü izle ölü yaprak.
Eminim senden yakışıklıyımdır.
Bak.
Bir fotoğrafım bile yok Tolga.
Abi ölü yaprak gitti bu gol hakkını yem.
Lan ne öyle yaprağı dümdüz gitti.
Hayır çizgiyi geçmeden sağa döndü. Hayır hayır hayır. Abi özür dilerim. <laughs>
<laughs>
Ulan amca olmanın şerefine şu maçı yeneyim de gel buraya gel.
Ya Tolga. Sondaki A'yı iyi bastır. Yanlış anlıyorum.
Al işte.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Dahası sana inşallah.
Eyvallah abi. Bunun şerefini sen videoyu bana salsana.
Al.
Dur dur. Ya ayıp ediyorsun ama abi. Ya ben Ronaldo'yla sana hat-trick yapacağım.
Sen Tolga. Tolga sen ne olmuştun?
Efendim abi. Amca bak bastırdım. Aa! Abi kaçan gole bak ya.
Beleş.
Ne kadar beleşçisi. <laughs> Ay ben de
<laughs>
Kaka.
Hoca bitir.
Ruve.
Hoca bitir. Bitirmeyen adam değildir bu arada. Heh, adamsın.
Ulan Konami senin neyin adamlığın vardı şey yapıyorsun.
Tolga.
Şu maça bak ya. Şu maça bak.
Ya yemin ederim. Tolga bir şey sorabilir miyim?
Evet abi buyur.
Senin şimdi bak, senin beni yendiğin videolar oluyor. Benim senin yendiğin videolar oluyor. Berabere kalıyoruz. Doğru mudur?
Evet.
Neden her maçta senin isabetli pas oranın benden az?
Sen zaman oynayıp bir şeyler yapıyorsun. Ben direkt sonuç odaklı oynuyorum.
Ya bilek böyle bir şey. Sadece skor değil.
Bilekle alakası.
İstatistiklerde de her zaman ezmek çok önemli arkadaşlar. A-
İstatistikle ezip de yenilmekle mesela var. Mesela ne maçı? Real Madrid Şerif maçı mıydı neydi? Adamlar ezdi ama yenildi.
Tolga.
Bu maçta aynısı bu maç olacak. Sen ezeceğim ben yeneceğim. Gel.
Öyle mi?
Şu golü atamayacaksın da neyse. Uf, ölü yaprağa bak. Ölü yaprak mı belli değil de neyse. Carlos'la ölü yaprak geliyor kaleden kaleye.
Hazırım.
Zınk.
Hadi bak.
Az farkla be.
Tolga geliyorum kardeşim. İçinden geçmeye geliyorum. Hakkını helal et.
Gel gel. Hernandez'i geçersen ben... Ne yaptın lan?
Oy, ondan alıp ona kaldırıyordum. Yemin ederim.
Tövbe tövbe.
Tolga kastırma şu oyunu, ağzını burnunu kırarım senin. Vieira hocam. Şurada alalım Messi'ye. Messi koşuyor. Messi koşuyor çok hızlı. Messi arkada kaydı olmadı. Ahlaksız.
Kaymadım ki ben. Şey ayağa kaydı. Krampon şeymiş.
O nasıl bir ayak kayması lan?
Gel.
Ee, hiçbir şey yapamadı.
O ne yaptı lan o? Abi geçerken gitti bir harekette sana topu verdi. Normal. Maldini'ye verdi.
Ee?
Xavi'ye verdi.
<laughs> Seninkiler hiç düzgün insanlar değil ha.
Ronaldo'ya. Şurada Neymar'a.
<laughs> Hadi bakalım. Carlos indir abi. Bıraktı.
Maldini indir onu.
Tolga'nın ikiye veriyor, ben ikiye bırakıyor. Hadi bakayım. O Vieira bıraktı Kaka'ya. Kaka Messi'ye. Messi imkansızı deniyor. Az farkla taca çıktı.
Bence de bayağı bir az farkla kaleci vur.
<laughs> Hadi bakayım.
Carlos'tan Trivela ölü yaprak az fark. Ay ananı. Millet atıyor giriyor, biz kaleden atıyoruz giriyor. Gel hadi gel. Neymar Messi ile beni çalımlayıp gol at. Hesap senin. Şaka yap.
Öyle mi?
Yiyemedi. Ee, geçti artık. Messi'yi kaçırdım yoksa ben direkt verirdim. Ne yaptın lan adamı? Ronaldo mu Messi mi? Hadi bakayım. Ha?
Hadi lan oradan.
Ama hangi hesap? Değil mi? Tamam yan hesabımı vereyim abi. Kaka var bir tane.
Konuş ulan, konuş konuş.
Tamam yan hesabımı vereyim diyorum. Bir tane kaka var. İkon yok.
Abi ya hesabını alırım.
İkon ama.
Arkadaşlar çekiliş yapıyoruz Tolga'nın hesabına. Abi Tolga
Beleş.
ne?
Beleş.
Tableti senin ağzının üstüne atarım ha.
Tolga.
Ronaldo.
Ronaldo'yu oğlan çocuğu yaptım.
Eh, sen. Ronaldo'ma dedim bunu. Sen.
Abi nasıl goldü Tolga?
Beleş.
Delikanlı ol lan. Hayatında bir kere delikanlı ol lan.
Tamam şans.
Abi. Arkadaşlar spam yapın. Tolga hesabı ver diye spam yapın. Bu hesabı alacağız.
Tamam vereceğim lan hesabı.
Abi bu hesabı alacağız.
Aa,
Yok. Öyle bir şey yok hocam.
yok yok. Öyle bir şey yok. Ne yaptın lan? Onu da...
Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım.
Aha sen bekle, yaktım seni.
<laughs> Oğlum Sedat Peker arıyormuş şimdi.
Evini koru. Ee, Carlos. Oy erkek ya.
<laughs> Tolga.
Gel buraya.
Az önceki golden sonra bu maç bitti biliyorsun değil mi?
Yo ben de atacağım. Nereye bitti? Sen şu topu zamanı oynamazsan ben atacağım sana da.
Zamana mı? Tolga.
Bak. Heh, gel buraya.
Ver topu.
Tamam gel. Ne yaptın? Yaktım seni.
Yatırdım. Yatırdım.
Ne?
Yatırdım.
Tamam gel. Kaleci Carlos'a sana öyle yaprak atıp Messi'nin ilk katı golü gösterdi. Tamam.
Sen Carlos'la oradan <laughs> öyle yaprak gol at.
Ya, korkak ya.
Gör ondan sonra.
Ee, şimdi çok değişiklikler yapıp kaleye bak ne kalesi lan. <laughs> O S'ye Cruyff koydum. Ay. Hani gelirseniz Remzi Beyciğim, abiciğim.
Bekle geliyorum. Sabret be Tolga. Sabret be oğlum. Geldik lan.
Gel gel. Gel.
Ben seninle oynarken bazen videoda olduğumu unutuyorum. Şey yapıyorum, susuyorum. Niyeyse.
Sen bazen de uyuyorsun, ben anlamam.
Ya bir de şimdi şöyle bir durum var. Sen, sana her zaman bu şekilde... Hadi sen at. Hadi. Lan ben böyle deyince atıyor bu.
Lan oğlum kamera.
Hadi. Hadi.
Anam.
Carlos vurdu Carlos. Hadi bakayım. Hocam kale boş değil mi? Rashford indir hayatım. Cruyff indir. Hala mı kale boş? Hala mı kale boş?
Yo değil.
Hala mı kale boş?
Hayır.
Anana <laughs> geliyorum.
Erkek. Ay. Lan hayır. Uy, paslara bak kalite.
Oğlum gireydi o var ya.
E, beş kale. beş kale ne lan?
Gerrard bıraktı Del Piero'ya. Del Piero bıraktı aşağı Cruyff'a. Cruyff bıraktı Vieira'ya. Vieira Messi geliyor. Gelmedi. Cruyff'a bıraktı. Cruyff dedi ki ben atarım.
Gol.
Sen yeter ki ananı avradını.
Ee, sen yeter ki iste bebeğim.
Tolga.
Şimdi efendim.
Messi'yle ne çaktım lan?
Ronaldo ile iki gol attım, haberin olsun.
Lan oğlum ağla ağla. O gol on yedi gollük. Ha, şimdi bir gol daha atacağım. Bu da otuz bir gol değerinde.
Bak gideceğim maç bitmeden esprisini yapıyor da. Ama ben o topu alayım da. Bak Hernandez vallahi sana güvenmiyorum. O topu al. Onu bile almadı. Helal lan sana. Hayır. <laughs> Oy, erkek. Bak topu da benim defansa bırakıyor ki.
<laughs> Geliyorum. Geliyorum. Bak bak zamana nasıl oynuyor. Bak bak bak. Böyle korkuturlar adamı Tolga. Böyle korkuturlar. Tamam mı?
Taktik değişikliği yapmam lazım.
Ağlama ağlama.
İkinci yarı dur dur. İkinci yere yavrumu sokacağım.
Oho. Bu
Sahaya bunu koyacağım.
neyi sokacaksın?
Ben ne yapacağım ki oğlum? Oyuncu. Ronaldo'yu O S yapacağım. Forvet'e küçük şeyi koyacağım. Tamam bitti.
Hadi kardeşim hadi bekletme be. Hadi be. Cafu bıraktı Vieira'ya.
Heh geldi gel.
Vieira bıraktı Gerrard'a doğru. C ananı avradını.
Tut tut tut. Aha küçük herif. Vur. Aa, hayır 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 hayır. Oo, Smackdown'a da giriş yaptık. Al artık şu topu.
Aha.
Hayır.
Gerrard.
Bak sırf Gerrard.
Kastırma.
Abiciğim.
Geliyor. O Gerrard gol olacak.
Vieira ile gelişine gol at.
E e söyle söyle. Neyini vereceksin? Bu sefer neyini kaybedeceksin?
Neyi?
Söyle. Bu sefer neyini kaybedeceksin? Söyle. Söyle Tolga. Ko anam.
Sen ne bağırıyorsun be ya?
Çok gaza geliyor. Çok.
Sen çok çok gaza geldiğin gibi ağlatmasını da biliriz aslanım.
Tolga dakika seksen iki. Sen neyi ağlatıyorsun? <laughs> Ver. Ver.
Daha hiçbir şey bitmedi.
Erkek bozuntusu seni.
Zaman oynamaz. Hayır ya. Hernandez on. Aferin. Gerizekalı. Aferin.
<laughs> Tolga on yedi duyguyu bir arada yaşıyor. Öğrenmiş bir hareket. Sabahtan beri onu yapmaya çalışıyor ama yer mi Anadolu çocuğu yemez. Cruyff aldı. İzle.
Ha.
Geldi.
Hadi. Geldi.
Ne geldi?
Geldi. Bu gol iki gol değerinde yap da.
Hayırdır? Tolga hiçbir şey gelmez. Sen anca aynı bak santrfor oynarsın. Orada da kale dibinden vurursun aslanım. Campbell bıraktı Messi'ye.
Yo, ben öyle yaparak Ronaldo ile gol attım.
Messi Rashford'a.
Lan hayır hayır. Aa, kendi kalem.
Bu kadar korkma be adam. Tamam lan. Gözüne bu kadar korku bürümesin be.
Ya abi maçı ben oynuyorum sen yeniyorsun.
Efendim?
Maçı ben oynuyorum sen yeniyorsun.
Tolga hesabın şifresini at.
Tabii. <laughs> Yani hesap Allah'tan Allah'tan hesap dedim.
Bu hesabın şifresini istiyorum. Ben bilmem. Abicim burada.
Ben de bildim.
Oha istatistiğe bak Tolga. Sana yazıklar olsun.
Kaleyi bulan dört şutum varsa tamam mı abi?
He.
Şimdi senin kalecinin beş kurtarışı var. Bu benim isabetli şutumdan bir fazla.
Evet.
Kalecilerin kurtarışı gol yediği için kurtarış sayılmaz. iki gol attım. En az kaleyi bulan nasıl dört oldu? Bana bunu açıkla.
Tolga dışarı giden topu da kurtarmıştır. Bu kadar basit.
Dışarı giden topu nasıl? Carlos'un bu kadar boyu var mı ki?
Efendim kuzum? Gel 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 gel. Bak.
Ne oluyor lan?
Dayısının gülü. Merhaba yap oraya. Merhaba yap. <laughs>
Abi duyuyor mu beni?
Duyuyorum. O duymuyor ama.
En büyük kokidesin. Ha, o du- duysun abi. O en büyük kokidesin de bir görsün beni.
Bu oğlum biz buraya çocuk getirdik. Gerizekalı getirmedik. Öyle bir şey yok yani.
<laughs>
Hadi bakayım Tolga, ver şifreyi.
Tamam, yeni hesabın şifresini vereyim dur. Kaka var onda bak. Onda kaka var ama.
Tolga, bu halk ilk defa senden delikanlı olmanı bekliyor. Şu hesabı ver, ben de istemiyorum. Çekiliş yapacağım. Sen ne dedin? O golü at, hesabı vereceğim. Bitti. Arkadaşlar ben söz.
Tamam.
Arkadaşlar ben sizin için savunuyorum. Versin, ben size vereyim o hesabı. Dünyanın en güzel hesaplarından biri olabilir.
Ee,
Ayıp be. Ayıp. Şu yaptığın adamlar sığmaz. Bak gelelim Tolga'nın ocağına bakın arkadaşlar. Bunlara sahip olmak istemez misiniz ya? Bir kere delikanlı ol be adam. Bir kere delikanlı ol.
Ayol abicim ne diyorsun sen?
<laughs> Allah senin belanı vermesin çocuk be. Puh. Videoma geldiği için Allah cezanı vermesin Tolgacığım.
Senin de abi. Lan dur.
<laughs>
<laughs>
Çocuk. Arkadaşlar siz her şeyi gördünüz. Her şeye sahipsiniz. Siz aklınıza koyduğunuz... Yok o değildi, dur.
O dur yanlış.
Yorumlara yazın. Hesabı vermeli mi vermemeli mi? Eğer hesabı vermesi gerektiğini düşünüyorsanız Tolga hesabı ver. Tolga azıcık adam ol. Tolga azıcık efendi ol. Delikanlı ol Tolga gibi yorumlarla donatabilirsiniz yorumları. Her türlü destekçinizim. Tolga'nın da gerçek yüzünü gördünüz. Yazıklar olsun Tolga.
Eyvallah. <laughs>
<laughs> Komsuz ya. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimi açmayı, Tolga'nın yüzüne tükürmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.